Arkadaşlar merhaba. Değerleme ölçülerinden bahsedeceğim şimdi de. Değerleme ölçülerinden en önemlileri vergi usul kanununda sayılan değerleme ölçülerimizdir. Bunun üzerinde duracağım daha fazla. Türkiye muhasebe standartlarında sayılan değerleme ölçüleri de var. Evet, sınavlarda mesela bunları karıştırıp sorabilirler. O yüzden bunları mutlaka başlık olarak bilmemiz gerekiyor. Evet, vergi usul kanununda sayılan sekiz tane değerleme ölçümüz var. Nedir bunlar? Maliyet bedeli, borsa rayici, mukayyet değer, tasarruf değeri, nominal yani itibari değer, emsal bedeli, rayiç bedel ve vergi değeri olmak üzere sekiz tane ölçümüz var. Türkiye muhasebe standartlarında sayılan ölçülerimiz ise dört tane. Tarihi maliyet, cari maliyet, gerçekleşebilir değer ve bugünkü değer. T M S'de yer alan değerleme ölçülerinden daha sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdilik e, burada konumuz vergi usul kanununda sayılan ölçülerimiz. Bunları göreceğiz. Evet. E, maliyet bedeli ne demektir? Bir iktisadi varlığın elde edilmesi veya değerinin arttırılması için yapılan harcamaların harcamaların veya ödemelerin ödemelerin toplamıdır. Evet. Bir iktisadi varlığın elde edilmesi. Yani elde etmek ne demek? Satın alınması veya kendimiz de imal ya da inşa ettirebiliriz. İşletme beş bin artı dokuz yüz K D V liraya makine almış olsun arkadaşlar. Bu makineyi işletmeye getirmek için iki yüz artı otuz altı K D V lira nakliye giderine katlanmış olsun. Nakliye harcaması. yüz lira taşıma sırasında sigorta giderine katlanmış olsun. yüz lira da montaj gideri, kullanıma hazır hale getirmek için montaj giderine katlanmış olalım. Evet, bu makine bize kaça mal olmuş olur arkadaşlar? K D V'ler maliyete eklenmez. K D V'leri K D V hesabında izleyeceğiz. Alımlarda yüz doksan bir indirilecek K D V hesabını kullanıyoruz arkadaşlar. Daha sonra anlatacağım. K D V hariç varlıkları satın alırken Alım sırasında yaptığımız tüm harcamalar, hatta işletmede kullanıma hazır hale getirinceye kadar yapmış olduğumuz harcamalar varlığın maliyet bedeline eklenir. Yani bu makine bize kaça mal olmuş oluyor? Ee, beş bin dört yüz T L'ye, yani şu alış giderlerini de varlığın maliyetine ne yapıyoruz? Ekliyoruz. Maliyet bedeli bize kaça mal olmuş oldu? beş bin dört yüz. Yani biz bu işlemi muhasebeleştirirken tesis, makine ve cihazlar hesabına beş bin dört yüz T L borç kaydı yapacağız. Yani beş bin lira değil, alırken yaptığımız harcamaları da K D V hariç varlığın maliyet bedeline ekleyeceğiz. Evet. Tanımda diyor ki veya değerinin arttırılması için yapılan harcamalar. Evet, değer arttırıcı bir harcama yaparsak, mesela bunu maddi duran varlıkları anlatırken bahsedeceğiz. Maddi duran varlıklarımızın değerini arttırmak için, hizmet süresini uzatmak için bir harcama yaptığımız zaman, mesela diyelim ki binamıza, kendimize ait olan işletmenin mülkiyetindeki bir binaya asansör e, taktırdığımızda bu asansörün maliyetini gider olarak yazmayıp binanın maliyetine ekleriz. Yani binalar hesabında izleriz. Gider hesabında değil. Peki maliyet bedeli ile değerlenecek varlıklar neler? Hangi varlıkları maliyetle değerleriz? Evet. Stoklar diyorum ben kısaca. Stoklar derken üretilen mamul mallar, üretilen tarımsal ürünler, yarı mamuller, mamuller, ticari mallar hepsi buna dahil. Bunun dışında arkadaşlar maddi ve maddi olmayan duran varlıklar maliyet bedeli ile değerlenir demiş vergi usul kanunu. Evet. İkinci ölçümüz borsa rayici. Borsa rayici ne demek? Borsaya kayıtlı olan menkul kıymetlerin değerlemeden önceki son işlem gününde Borsadaki işlemlerin ortalama ortalama değeridir. Evet, borsa rayicinin vergi usul kanununda geçen tanımı bu şekilde. Borsaya kayıtlı olan menkul kıymetlerin değerlemeden önceki son işlem gününde, değerleme günü arkadaşlar ne zamandır? Ee, genellikle otuz bir Aralık'tır, dönem sonudur. Değerlemeden önceki son işlem gününde borsadaki işlemlerin ortalama değerine borsa rayici diyoruz. Peki biz vergi usul kanununa göre borsa rayici ile neyi değerleriz? Yabancı paralar değerlenir. Yabancı paralar vergi usul kanununa göre borsa rayici ile değerlenir deniyor. Ancak ülkemizde yabancı para borsası olmadığı için biz yabancı paraları neyle değerliyoruz? Evet, ancak ülkemizde yabancı paralar, yabancı paralar, evet, ilan edilen kurlarla, kurlarla değerlenir. Evet, Merkez Bankası'nın belirlediği kurlarla değerlenir arkadaşlar. Evet. Üçüncüsü, üçüncü değerleme ölçümüz mukayyet değer. Mukayyet değer ne demektir? İktisadi bir varlığın iktisadi, evet. Üçüncüsü mukayyet değer. Evet, mukayyet değer nedir? Bir iktisadi varlığın muhasebe kayıtlarında muhasebe kayıtlarında görülen değeridir. Evet. Kayıtlı değer demek mukayyet değer. Evet, muhasebede kayıtlı değer mukayyet değer oluyor arkadaşlar. Peki bununla neleri değerliyoruz? Senetli ve senetsiz alacaklar ve borçlar, kuruluş ve örgütlenme giderleri, Aktif ve pasif geçici hesap kıymetleri. Evet, şerefiye. Bunlar vergi usul kanununa göre mukayyet değerle değerlenecek varlıklar. Özellikle burada en önemlisi, daha sonra derslerde göreceğiz, alacak ve borçların değerlemesi, bakın senetli veya senetsiz. Evet, kuruluş ve örgütlenme gideri, aktif ve pasif geçici hesap kıymetleri, geçici hesaplarımız var, daha sonra göreceğiz. Şerefiye, bunlar mukayyet değerle değerlenir arkadaşlar. Evet, dördüncüsü tasarruf, tasarruf değeri. Evet, bir iktisadi varlığın, bir iktisadi varlığın değerleme gününde, değerleme gününde sahibi için arz ettiği gerçek değerdir. Evet, anahtar kelime gerçek değer. Bir iktisadi varlığın değerleme gününde sahibi için arz ettiği gerçek değere, bir anlamda peşin değer de diyebiliriz. Evet, tasarruf değeri diyoruz. Peki tasarruf değeriyle neleri değerliyoruz vergi usul kanununa göre? Senetli alacaklar ve borçlar değerlenir arkadaşlar. Sadece senetli alacaklar ve borçlar değerlenir. Senetliler aynı zamanda bakın mukayyet değerle de değerlenebiliyor. Yani işletmeler senetli alacak ve senetli borçlarını isterlerse mukayyet değerle, isterlerse tasarruf değeriyle değerleyebilirler. Ancak tek bir ölçü kullanmak durumundalar. Mesela diyelim ki senetli alacaklarını mukayyet değerle değerlediyse senetli borçlarını da mukayyetle değerlemek zorunda. Yani birini mukayyetle diğerini tasarrufla değerleyemez. Bu daha sonra göreceğiz. Tutarlılık kavramına aykırı olmuş olur arkadaşlar. Tek bir ölçü kullanacağız. Evet, tasarruf değeri deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Reeskont. Bunu anlatacağım daha sonra. Senetlere reeskont hesaplaması yapılıyor. Peki nedir reeskont? Reeskont demek senetlerin vadeli değeri ile Tasarruf değeri, yani tasarruf değer ne demek? Şimdiki değer, peşin değer, gerçek değer. Evet, aradaki farka reeskont diyoruz biz. Reeskont tutarını veriyor. Örnek vereyim. Diyelim ki elimizde, bu arada vadeli değer de birazdan anlatacağım, senedin nominal değeri oluyor. Nominal değer üzerinde yazılı olan değer demektir. Diyelim ki elimizde yüz bin lira nominal değerli beş ay vadeli bir senet var otuz bir Aralık itibariyle. Bu senedin vadesi beş ay olsun. Eğer biz bu senedi tasarruf değeriyle değerlersek senedin reeskont, yani şimdiki peşin değerini hesaplayacağız. Ee, tasarruf değerini hesaplayacağız. Diyelim ki bu senedin tasarruf değeri ne kadar olsun? doksan bin lira olsun. Aradaki on bin liralık, yani beş aylık vade farkına reeskont diyoruz biz. Yani bu ne demek? Mesela şöyle düşünebiliriz burada. Diyelim ki bu bir alacak senedi ise benim alacağım var. Vadesine beş ay var. Yani beş ay sonra kaç para alacağım ben, tahsil edeceğim? yüz bin. Ama beş ay beklemeyip şimdi alsam ne kadar alırım? doksan bin. Evet. Tabii ki biz bu senedi yine vadesinde tahsil edeceğiz. E, tabii bu işlemi yapmaktaki amacımız bizim dönem sonu itibariyle alacak senedimizi veya borç senedimizi o günkü gerçek değeriyle, peşin değeriyle göstermek için bu reeskont işlemlerini yapıyoruz. Evet, aradaki farka, yani senetlerin vadeli değeri ile şu anki peşin değeri arasındaki farka ne diyormuşuz arkadaşlar? Reeskont diyoruz. Eğer biz senetlerimizi tasarruf değeri ile değerlersek reeskont kayıtlarını yapmamız gerekiyor dönem sonunda. Eğer biz senetlerimizi mukayyet değerle değerlersek, mukayyet değer aynı zamanda senedin nominal değerine eşittir. Yani biz senedin vadeli değerini, nominal değerini muhasebeleştirdiğimiz için muhasebe kayıtlarında görülen değerle bilançoda göstereceğimiz için herhangi bir muhasebe kaydı yapılmıyor. Evet, bunun ayrıntısından daha sonra bahsedeceğim size. Peki.